Şey dedin ya Serkan, e, şiir meselesiyle ilgili.
Hmm.
Abi çok merak ediyorum ha.
Ama aklımda olan hiçbir şey yok benim.
Yo yo, şu an için söylemiyorum. Daha sonrasında bir şey sorayım, öyle başlayalım mevzuya.
Hmm. E, tabii tabii ben var dinletirim sana.
Böyle e, en çok etkilendiğin şair kim abi?
Çok var ya. Nazım Hikmet var, Turgut Uyar var.
Ben e, hızlıca söyleyeyim, Cemal Süreyya'nın bir şiirini okumuştum.
Cemal Süreya da evet o da çok iyi.
Sizin hiç babanız öldü mü diye, aa, acayip tüylerim diken diken olmuştu abi var ya.
Evet. Çok iyidir gerçekten. İşte Can Yücel'i severim.
Acayip duyguyu kesinlikle.
Cemal Süreya Evet evet çok değişik değişik.
Farklı farklı lezzetler süper. Ünlü bir roman var. İsmini vermeyeyim şimdi de ayıp olmasın. Ee, şey yapıyor işte, şarkı söylüyor.
Kobraların Murat mı?
Kobraların Murat. <laughs> Bravo. <laughs> Abi o kadar tatlı küfür etti ki. İlk defa duydum. İlk defa. Gün yüzü görmemiş doğaçlama kendi küfürleri. Vay canına dedim. Mevzuya şiirle başladık. Ama öyle bir ters köşe yapacağız ki birazdan.
Ay, bilmiyorum ne olacağını.
Şu an Serkan da bilmiyor mevzuyu. Abi konu ne biliyor musun?
Ters köşe yapmayaydın.
Küfür.
Küfür kıyamet mi?
Küfür.
<laughs>
Argo. Ya hayatın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Küfürleşmek ya da argo şey değil, patavatsızlaşmak ya da işte boyutu aşmak falan değil. Ama argoyu seviyoruz abi.
E, Argo'nun Argo da zaten bir dil kuralı aslında.
Doğru.
Şey de, başlı başına bir dil çünkü.
Hı hı.
Argo'da da belli başlı bazı terimler var insanların kullandığı. E, Her toplumun da yani diline yerleşmiş argo dediğimiz, tabir ettiğimiz bir alt bir dil var, alt bir söylem var, konuşma var.
Bir gün Balat'tayım. Ee, Arabacılar Hamamı diye bir yer e, tar şeyde Roman Mahallesi'ndeyim. Ünlü bir roman var. İsmini vermeyeyim şimdi de ayıp olmasın. Ee, şey yapıyor işte, şarkı söylüyor.
Kobraların Murat mı?
Kobraların Murat. <laughs> Bravo. <laughs> Abi o kadar tatlı küfür etti ki. İlk defa duydum. İlk defa. Gün yüzü görmemiş doğaçlama kendi küfürleri. Vay canına dedim yani böyle. Abi durdum bir de fotoğraf çektirdim adamla. Anı olsun diye. Abi çok güzel küfür ediyor ya.
<laughs> Bu küfrün anasına diyormuşsun.
Oo acayip. Var ya bayıldım gerçekten. Yani küfür de bu işte kullanıyoruz trafikte. Etmiyor muyuz? Ediyor. Sen de ediyorsun. <laughs> Küfür ediyorsun. Bal gibi ediyorsun trafikte falan.
Ya küfür evet ama küfür tabii çok fazla şeyde oluyor. Mesela argo konuşma, argo da böyle şeydir aslında. Daha kaba saba diyoruz ama o, o da bir kültür oluyor.
Evet. Evet.
Mesela bazı şeyler vardır. Bazı böyle yani küfür tarafına koymayacağım ama böyle ha, işte bizim böyle mahalle dilinde kullandığımız bir e, terim ve bir konuşma dili vardır ya mesela.
Var var.
Mesela şey derler. Mesela konuşma esnasında dersin işte E, sakin atın çiftesi pek olur denir ya mesela.
Heh, evet, evet.
Bu bir laftır, hani terimdir. Mesela biz de mesela konuşurken şey dersin işte. Ya benim böyle sakin durduğuma bakma, Poyraz'ım soğuk eser falan, hani bu bu konuşmayı seviyorum.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Yani bu konuşma hoşuma gidiyor.
Tabii tabii.
Böyle güzel argoda böyle kullandığın kelimeler, araya böyle sıkıştırdığın, hem böyle e, şey de kokuyor bu böyle zeka kokan kelimeler aslında.
Tabii ki. Tabii ki.
Belki şey gibi geliyor ama hoşuma gidiyor bu tarz bu konuşma.
Doğru.
Küfür tabii en artık şeydeki kelime. Hani trafikte tabii ki kullanıyoruz. Artık tam zirveye çıktığı zamanlar oluyor. Sinirlendiğinde ağzından çıkan kelimeler oluyor işte onlar. Artık bir rahatlama şeyi mi dersin o anda, hani o coşkuyla söylediğin o küfürle kendini iyi mi hissediyorsun bilmiyorum. Doğru bir şey değil tabii ki de. Ben o diğer taraftaki argoyu seviyorum ama.
Ben de seviyorum abi.
Hatta bu bizim eski Türk filmlerinde de bazen olur. Hani Külhan Beyleri falan konuşurlar.
Tabii ki.
Onların böyle bir tarzı, bir havası vardır. Argo kullanırlar ama o kadar güzel bir argodur ki o.
Bak güzel yakaladım onu ha. Güzel.
Onda bile bir şairane bir konuşma vardır.
Evet.
İnsanın hoşuna gider, kendini çeker. Küfür demiyorum. Küfür hani o level'ın en üstü oluyor ama ortada bir yerde kalıyor. Hani çok kibar, nazik konuşmakla onun bir üstü ve küfürün arasında kalan bir, ortada duran bir konuşmadan bahsediyorum. O argoyu seviyorum.
Benim zaten altını çizdiğim şey şuydu. Özel değerleri bulaşmadan bahsettiğim mevzu.
Evet.
İşte küfür ya da argo. Özel değerler başka bir şey. O aşağılık bir şey oluyor. Ondan bahsetmiyoruz zaten.
Onu, onu seviyorum.
Bu arada Serkan'cığım sana bir iyilik yapayım şöyle. Anahtarın düştü. Arabanın anahtarı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Unutabilirsin hemen.
Şöyle hemen.
Evet, doğaçlama video çekiyoruz yani öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Aynen, hiç dikkat etmemişim.
Evet, öyle abi.
Cepten inmiş aşağı.
Ee, bir de bir şey soracağım abi. Şimdi mesela biz erkekler biraz daha böyle cevval bir şey yapıyoruz ya. Ee, erkek muhabbeti yaparız bazen böyle işte. Argoyu kullanırız vesaire vesaire.
Kadınlarda da kadın muhabbeti oluyor tabii.
Heh, kadınlar da acaba böyle midir?
Aynı, aynı şekilde. Tabii tabii, aynen.
Evet.
Yani bildiğin erkek, sen nasıl erkek erkeğe muhabbet ediyorsan kadınlar da öyle.
Evet.
Yani normal olarak. Çünkü kadınla erkek yan yana konuşurken kendi aralarında konuştukları bir diyaloğu konuşamıyorlar doğal olarak.
Evet.
Bizde de olduğu gibi.
Hı hı.
E, ortama bir kadın geldiğinde erkek daha bir kendini düzeltiyor. Şöyle bir kendine çeki düzen veriyor falan filan.
Evet.
Bu kendine çeki düzen verirken konuşmasına da bir çeki düzen veriyor.
Hı hı.
Keza kadınlar da öyle.
Ya zaten bak mesela şöyle bir şey var. Ee, ben böyle çok yalın, yalın demeyeyim ya, bu yanlış olur. Çok böyle steril bir hayat sevmezdim herhalde ya. Bu da lazım, argo da lazım. Bazen bir rahat, oh içimi dökeyim falan, bir rahatlayayım falan filan.
Tabii.
Ben de yapıyorum aynı şeyi. Acayip rahatlıyorum böyle. Güzel oluyor.
İşte ben, benim mesela argodaki tanımım hani o şey oluyor. E, çok fazla küfürün kullanılmadığı ama e, o güzel kelimelerin olduğu, çok fazla duyulmamış e, ama biraz da hafif sert olan kelimelerin bulunduğu konuşmayı seviyorum.
Evet.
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 O güzel oluyor. İşte o dediğim gibi eski Külhanlıların, eski o işte o İstanbul'da yaşayan o bitirim tiplerin konuşmaları falan, onlar hoşuma gidiyor.
Serkan, aklıma bir anı geldi. Bunu söylesem mi söylemesem mi karar veremiyorum.
<laughs> Güzel oluyor yani. O zaman söyleme. <laughs>
Bir gün arabayla gidiyorduk. İlhan sen ben bir yerden geçiyorduk.
Hatırlayamadım.
Bir sevgili gördük yolda.
Çok yerden geçtim. Ha, evet evet.
Roman kardeşlerimiz.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Hatırladım hatırladım.
<laughs> Kalbini kırmış. <laughs> O kadar tatlı bir şekilde söylemişti ki ama var ya.
Evet.
Biz saatlerce güldük ona yani acayip bir şeydi.
Tabii onların şivesi, onların konuşma ağzıyla.
Evet. Yani mevzu şu, şimdi bir sevgili var, genç e, bir çift. Ondan sonra biz de arabayla geçtik, sitem ediyorlar birbirlerine. Ondan sonra bir anda içinden bir roman çıktı böyle, kalbini kırmış <laughs> falan böyle. <laughs> Acayip. Yakışıyordu ya, çok yakıştırıyorum ben o roman kardeşlerimizin o atakları falan. İşte Kobra Murat'tan bahsettim ya.
Evet evet.
<laughs> Acayip o ters köşe oluyorum bir anda, hiç duymadığım şeyler falan.
Bir tonlamaları var bir de değil mi?
Of, acayip, süper.
O şeyde.
<laughs> Kesinlikle ya, valla. Yani e, argosuz olmaz ya.
Bir de o konuşmalarda cesurlar onlar. Hani hiç şey değiller.
Tabii tabii.
Direkt direkt dalıyorlar yani mevzuya.
Çok sıradan. Evet evet.
Hiç şey değil yani. Hani ne olur bu söz nereye gider umurlarında değil yani.
Hiç. <laughs> Acayip ya.
Yardırıyorlar.
Çok keyifli ya. Vallahi hani dürüst olmak gerekirse işte.
Öyle. Abi renkli bir milletiz. Her, her insan var bu coğrafyada, bu memlekette.
Doğru.
İşte Karadenizlisi, Romanı, Kürdü, Laz, işte ne bileyim Ege'den tut şeye kadar, Ankara'da Seymen'i falan filan.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok renkli bir coğrafya, güzel bir coğrafyamız var. Her işte İstanbul beyefendisinden tut <laughs> İstanbul bitirimine kadar.
Evet abi. Tabii ki.
Hani aynı ülke, şeyde topraklarda yaşayan işte bir atıyorum diyorsun ya bir İstanbul beyefendisi diyorsun birine, birine de işte hakikaten İstanbul bitirimi Külhan Bey'i falan diyorsun.
Aynen öyle.
O da var yani.
Ya bu konuda muzdarip olanlardan biriyim abi. Şöyle, benim babam çok kuralcı bir adam. Gerçekten. Ee, iyi ki de benim babam, hani şey için söylemeyeceğim ama.
Eyvallah.
Abi çocukken bile şey yapar, lan deme. Ya lan diyorum altı üstü üç harf ya, lan bir şey değil aslında. Çok sıkılıyordum ya, o kabına bir sıkıştırılmış kalmış böyle.
Lan demeyince de olmuyor yani. Mesela şey bazen televizyonlarda, özel televizyonlarda Türk filmleri falan veriliyor. Lan'ı bile kesiyorlar. Lan'ı da kesmeyin arkadaş artık yani.
Ya değil mi?
O şeyi duyalım bir.
Kesinlikle öyle.
Onun da <laughs>
Evet evet. Maksat burada şey değil zaten, küfürü destekliyoruz falan filan değil ama hayatın içinde olan bir şey bu.
yani değil, evet.
Argo, küfür. Ölçülü küfür.
Konuşma konuşma içerisinde bu var. Çünkü e, bu millet birbirleriyle konuşurken bu kelimeleri kullanıyor. Kullanmıyor değil. Hani herkes böyle arkadaş çevresinde çok düzgün bir Türkçeyle konuşmuyor.
Hı hı.
O argo dediğimiz işte o dil orada devreye giriyor.
Evet.
E, o kadar güzel örnekler var ki. Yani ne anlatacağım burada da söyleyemem şimdi.
<laughs> Söyleyemiyor. <laughs> Abi bir de şey var, e, bazı ülkelerde küfür hiç yokmuş gibi bir şey de duydum ama teyit etmeyeceğim bunu.
Hayır canım, sanmıyorum.
Yani Japonya'da hiç küfür edilmiyor gibi bir şey duydum ben ama doğruluğunu bilmiyorum.
Hiç inanmıyorum. <laughs>
İnsan rahat durmaz be yani.
Çok inandırıcı gelmiyor bana.
Hı hı.
Vardır yani.
Bak şöyle bir şey yine aklıma geldi, hızlıca söyleyeyim. Ee, bir arkadaşımın iş yerine gittim. İlhan, bizim iş yerine gittiğimiz. Ee, Yusuf Bey var orada. İzliyorsa selamlar. Yusuf abi Moğolistan'da yaşamış abi.
Hmm.
Moğolistan'da şöyle bir şey var. Emir kipi kullanıyor insanlar. Yap, et, getir, götür gibi. Ve diyor alışmam çok uzun sürdü diyor böyle. Bize çok kaba geliyor. Kalk şunu yap, onu getir, su ver gibi. Acayip. O da mesela çok sert bir dil aslında ama adamlar için normal bir dilmiş aslında.
Ama orada biri diyecek, Samatya çocuğuyuz lan biz deyip.
<laughs> Biz Gazi Osman Paşa çocuğuyuz, Kasımpaşa çocuğuyuz falan.
<laughs>
Aa Serkan, öyle bir ağız da var değil mi?
Tabii var.
Bayrampaşa çocuğuyuz, bir tesbih saldırırız falan böyle.
İşte mesela biri geliyor, oğlum bak burası paşa, burada adamı falan filan gibi hani o şeyler vardır.
Aa, <laughs> evet evet.
Severiz o şey, öyle şeyleri seviyoruz.
Tabii ki ya.
Zamanında da.
Güzel renkler bunlar abi ya. Vallahi. Bir de semt çocuğu olmak da güzel bir şey abi.
Tabii.
Ben çok korunaklı yaşamak istemezdim böyle. Çok böyle salon süsü gibi büyüyeyim falan böyle aman.
Öyle zaten kırılgan bir yapın olur.
Çok
Öyle olmaz. Biraz çünkü hırpalanman lazım.
güçsüz olursun.
Yani şimdi kar bile düşün. Karı kar topu haline getirmek için sert hareketler yapman gerekiyor.
Evet.
İşte sertleştirerek, sıkılaştırarak onu kar topu haline getiriyoruz. Yoksa kar yumuşak, naif bir şekilde kalıyor. Onda bile o olay var. Biraz sertleşmen için biraz baskı yemen lazım. Biraz gerçekten o sıkıntıları çekmen gerekiyor. Geri geliyor dayak yiyeceksin, geri geliyor dayak atacaksın.
İki sorum var. En çok kullandığın argo kelime ne? Aklına gelen.
Landır herhalde, çok var.
Çok klasiktir zaten o lan.
Şerefsiz falan diyeceğim ama.
Evet, o şerefsiz de kullanıyoruz.
Küfür müfür var da şerefsiz kullanıyoruz.
Evet.
Bu argodan sayılır mı bilmiyorum ama. Küfür ediyoruz canım, etmiyor değiliz ya. Lan çok var. Lan artık işlemiş, hani ulan, ulanın biz kısaltılması lan diye.
Ona bakacağım T D K'dan ya da biliyorsan bana söyle abi. Ulan kelimesi ne anlama geliyor acaba?
Ulan herhalde bey, beyle alakalı bir şey miydi ya?
Hmm.
Bir erkeklik şeyle ilgili bir şeydi ama tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ulan çünkü kullanılıyor ama biz onu lan diye devam ediyoruz. Hani bir kere daha da hatta şey yapmıştık ya. Çünkü arkadaşlar arasında birbirine lan dediğinde çok önemli değil. Yani sonuçta konuşuyoruz diyorsun ama başkası sana lan deyince bunu sert algılıyorsun.
Hı hı.
Sen bana lan diyemezsin diyor.
Evet.
İşte oğlum kelimesi hani çok kullanılır.
Ha, o da var, doğru.
Oğlum. Ne diyorsun oğlum falan.
Oğlum bak git falan.
Oğlum kullanılır bayağı.
Peki en sevmediğin argo kelime, ama bu şey değil. Ee, işte o özel değerlerden bahsetmiyorum. Çok rahatsız olduğun var mı bir şey böyle?
Yani çok şey yok. Bilemiyorum hani. Kötü olmadıkça, dediğin gibi o şeye çıkmadıkça insanlar kullanıyorlar. Ama e, mesela işte orada da şey giriyor devreye.
Evet.
Yani birinin, hiç tanımadığın birinin sana oğlum ya da lanlı bir şekilde konuşması seni hemen karşı savunmaya çekiyor. Geçiyor. Hani sen kim oluyorsun?
Evet.
Sen beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Nasıl benimle böyle konuşabilirsin gibi. Hani burada da aslında şey giriyor. Hani bu konuşmayı sadece benim semtimdeki ya da benim çevremdeki insanlar bana yapabilir. Sen bunu yapma hakkına sahip değilsin aslında veriyor insan kişi orada. Sen bununla bu şekilde benimle konuşamazsın diyor.
Hı hı.
Bu şekilde konuşabilecek kişilerin sayısı az diyor bende. Aslında bu da baktığında biraz şey, hani kişiselleştirilmiş bir alanın var. O alanda da sadece bu kelimeleri kullanacak insanların sayısını diyorsun ki sadece bu beş kişi, altı kişi. Bundan başkaları kullanırsa işte o zaman diyorsun sıkıntı çıkar.
Evet abi. <laughs> Bu biraz e, zeka ile alakalı bir şey. İşte argoyu kullanma meselesi. Sen bir gün bir örnek vermiştin, hatırlıyor musun? Ayşen Gruda.
Evet.
Ee, ne, ne demiştin abi? Bir şey demiştin ya. Kadıncağız bir şey yaşamış ya.
Bir anısını anlatmıştı. Minibüs anısını.
Evet evet. Neydi abi? Bir daha söylesene onu.
Evet. Olur, anlatayım.
<laughs> Bir, bir yere bağlayacağım ondan sonra. Evet abi.
Evet, orada işte bir minibüs şoförünün minibüse biniyorlar. Minibüs şoförü işte yoldan geçen bir teyze var.
Hı hı.
Aniden yola çıkıyor ve şoför bir anda frene basıyor. Sonra hemen camdan sesleniyor. Teyzeciğim diyor, bu enişteme benzemez diyor. Altına aldım öldürür diyor.
Süper abi ya.
Yani bu da mesela ayrı bir şekil.
Kesinlikle.
Evet.
Aynı Ayşen Gruda şimdi e, sen onu söyleyince ben ona bir baktım, izledim.
Evet.
Sonrasında bir şey diyor. Ya diyor, dünyanın diyor en güzel reklam jingle'ını pazarcılar bulmuş diyor. İşte ikizlere takke muhabbeti.
Evet, ikizlere takke.
Abi süper. Gerçekten çok eğlenceli.
Ya diyorum ya, bizim insanımız çok renkli. Çok çok fazla malzeme var bu coğrafyada.
Evet.
Kafa çok farklı çalışıyor. Hele o minibüsçüler de o bizim mesela çocukluğumuzdaki o minibüsçüler daha fenaydı.
Oo.
Hatırlarsın, hatta şey vardı meşhur.
Hatırlamaz mıyım? Tabii ki.
İşte hatta bunu kim yaşamıştı ya? Bunu Mesut yaşamıştı galiba. O bize anlatmıştı.
Hı hı.
Minibüse işte o hani şey hattı var ya, Sefaköy, Cennet Mahallesi falan o orada.
Evet.
O dönemde işte ablanın biri işte adam şey minibüs şoförü kapıyı açacak. Kapıdan hani sorarlar ya şuradan geçiyor mu buradan geçiyor mu diye.
Ha.
Abla da ya, yazık soruyor işte. E, yavrum diyor, şey evladım diyor, cennete nasıl giderim diyor. Adam böyle orucunu tut gidersin abla diyor. <laughs> Vitesi de şöyle çakıyor. <laughs> Devam ediyor.
Evet.
Hani bu da var. Çok acayip laflar var.
Evet.
Onlar hoşuma gidiyordu. Şimdi öyle çok, tabii minibüse de çok bindiğimiz olmuyor ama e, o abilerden pek kalmadı galiba.
Evet.
<laughs>
Evet evet. Ya zaten şey var hani bizim fıkralara, fıkra kültürü bizde mi var sadece yine bilmiyorum ama biz e, mutlaka vardır.
Her yerde var canım.
E, fıkraların içinde hep vardır abi ya. Küfür, kıyamet böyle, argo.
Oluyor.
Çok da güleriz böyle.
Onlar daha çok tercih ediliyor, seviliyor. Evet. Hoşuna gidiyor. Yani şeyleri bir komedi filminde de mesela bir argo kelime ya da bir küfür duyduğunda <laughs> yani gülümseme bir şeyin geliyor yani.
Evet evet evet.
Onu o, sırıtıyorsun.
Evet.
Mesela hiç beklemediğin bir adam da öyle küfür ettiğinde de şu aa falan diye böyle.
Hı.
<laughs>
Bir de şey e, cinsellik meselesi var. O, o, o biraz da bir şey yapıyor. Evriliyor orada durum böyle. Bazı filmlerde de oluyor bu dediğin gibi. Acayip gülüyoruz abi ya.
E, gülüyoruz. Olmuyor, bilmiyor değil.
Bir düşünüyorum bazen, diyorum ki hata mı yapıyorum acaba? Sonra koy veriyorum, gülüyorum, geçiyorum falan böyle. Acayip.
Abartılmadığı müddetçe ben e, yani filmlerde kullanılmasına pek karşı değilim. Sonuçta bu da bu kültürün içinde. Abartılmaktan kastımızı biliyorsun.
Tabii tabii. Özel değerler vesaire.
Tabii tabii. Hani bu mahalle ağzını, bitirim ağzının konuşması güzel. Hani buna bir de dediğimiz gibi eski İstanbul'daki gibi şairane bir dille anlattığında daha tadından yenmiyor. Gerçekten çok keyifli oluyor. Ee, şöyle çok güzel şeyler var.
Eskiden seyrettiğimiz filmlerde özellikle böyledir yani.
Bak onu edebiyatta işte bazı üstatlar yapmışlar. Can Yücel de mesela bazı şiirlerinde. Abi harika. Çok güzel şey yapıyor. Ee, argoyu kullanarak.
Yani o dönemin bitirim Külhanbeylileri bile yani inanılmaz laflara sahiplermiş.
Kesinlikle abi.
Çok hoşuma gidiyor yani.
Kesinlikle.
Çok keyifli.
O sokak jargon, jargonunu çok güzel kullanmışlar gerçekten.
Yani diyoruz ya güneş görmemiş laflar çıkıyor. Aa falan diyorsun, böyle <laughs> kalıyorsun.
Ama Roman kardeşlerimizi tek geçerim abi ya. Harbiden çok acayipler yani gerçekten. <laughs>
Diyor insan işte şey oluyoruz ya, daha ne kadar daha hiç şaşırmam dediğin zamanlarda bile seni şaşırtacak bir şey çıkıyor ortaya.
Peki acaba en çok e, küfretme ihtiyacı ne zaman hissediyor, hissediyoruz? Mesela işte trafik dedik. Futbol maçları.
İnsanın sinirlendiği zamanlar daha çok. Ee, hani keyifli olduğun zamanlarda da evet, mesela keyifli olduğun zamanlarda da böyle e, o keyifle mesela o kişiyi övmek adına küfür ediyorsun.
Peki futbol maçlarında niye bu kadar coşuyoruz abi?
<laughs>
O da var. O da var. Doğru. Evet evet.
İşte Cem Yılmaz'ın da bahsettiği vardı ya hani.
<laughs>
E, var. Mesela överken de bazen o şeyi e, küfürü kullanıyoruz. Ama genelde sinirlendiğimizde. İşte maçlarda diyorsun. Maçlarda ne oluyor? İşte kalecine küfrediyorsun. Oyuncu orada yanlış pas veriyor. Allah senin belanı versinden başlayıp başka yerlerden çıkıyorsun. E, golü kaçırıyor ya da iki metreden topu havaya avuta atıyor falan. Aklına gelen ne kadar şey varsa söylemeye başlıyorsun orada.
Bak ben birkaç tane söyleyeceğim. Buraları bipleyeceğim sonrasında, tamam mı? Şey mesela işte falan muhabbeti var. Falan tamam.
O hatta şey kalıyor biraz. E, nasıl derler? Daha yumuşak kalıyor yani.
Ha, aynen.
<laughs>
Ya da şey vardı işte, ulan aynen kelimesini hiç sevmiyorum. Ağzıma yapıştı Serkan, bundan kurtulmam lazım ya. Abi öğretemiyorum kendime aynen aynen, çok sıkıcı bir kelime.
Yavaş yavaş şey yapabilirsin.
Arınmam lazım bundan harbiden. Bir terapi göreceğim yani böyle.
Eğer memnun değilsen yavaş yavaş.
Hiç sevmiyorum abi ya.
<laughs>
Aynen aynen çok sıkıcı geliyor. Sonra şey var. <laughs> Mi kalktı muhabbeti var abi. Kalkması muhabbeti var. Bipleyeceğim buraları. Tamam mı? Acayip bir şey. Niye acaba böyle? Ya da
Velhasıl hani ma- işte maçlarda, trafikte falan zaten sinirlendiğimizde bu tepkileri veriyoruz. Hani küfrederek o anki içinde bulunduğumuz o enerjiyi dışarı atıyoruz işte.
evet.
Yani sanki rahatlamış hissediyoruz kendimizi.
Evet.
İlginç
Bir de, o da bir yöntem demek ki ama yani rahatlamak için.
bir yöntem ama tabii doğru bir yöntem değil ama yapılıyor. <laughs>
Evet. Ya hiç kim, ben küfür etmeyen insan olduğunu zannetmiyorum ya.
Yok, sanmıyorum.
Böyle.
Çok nadirdir. Yani çok azdır. Zannetmiyorum. İlla ki kullanıyordur yani.
Evet abi.
İşte diyorum ya mesela bu bazı eski İstanbul hani ya da eskilerde yaşamış insanların konuşmalarında gördüğümüz o adam mesela çok güzel konuşuyor. Ama bir de onun bir mahalle jargonu var. Onu da biliyor.
Doğru.
O araya ettiği küfürlerle sana şiir gibi geliyor. Aa diyorsun herif inanılmaz ya diyorsun. Öyle adamlar var.
Evet.
<laughs> Yok değil.
Doğru. Doğru.
<laughs> Seni böyle dinleten, konuşmasını sürekli istediğin adamlar var. Hop bırak onu benim.
<laughs> Şu an yine kargamız geldi ve gerçekten gaspçı bir karga.
Evet. <laughs> Dur.
<laughs> Aklıma ne geldi Serkan? Şeyde Hindistan'da ya da türev gibi ülkelerde maymunlar bir şeyleri çalıyorlar ya böyle turistlerin üzerinden.
Devam ediyoruz yayına. De yayına devam ediyoruz. Evet.
Adam yayından çıktı geldi ya. <laughs> Var ya. Çok edepsiz bir kargamız var burada gerçekten.
Yayından
Bak yine geldi.
kadrajdan çıktık.
<laughs> Çok eğlenceli ya. Gel de küfür etme şimdi.
Karıştırıyor ortalığı.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Ya sanki var ya eğitilmiş bir kuş gibi ha. Çok akıllı bir hayvan yani.
Aynen. Hep böyle bir şey peşinde. Meraklı.
Fırlama bir şey. Bak çantaya da dandı şimdi. Ya alıp sevesim var ama işte öyle olmuyor.
Tehlikeli abi bu. Onun sağa solu belli olmaz.
Evet evet. Evet.
E sonra <laughs> devam et.
Çok karizmatik ya canım benim valla.
Senin var mı böyle hani çok nefret et ya da kullandığın bir kelime argoda?
İlginç. Var olmaz mı ya? Ben şey derim mi? Ne haber lan derim mesela. Derim yani bu hoşuma da gidiyor. Bilmiyorum niye bu takıntımız var böyle.
<laughs> Evet abi.
Çok sık kullanıyoruz. Var ama ne yapayım yani böyle e, kesmeyeceğim lan biplerim ben bunları ne keseceğim yani sonuçta olağan şeyler.
Bunları keselim.
Yani olmayan şey değil ki. Ya da kişiye bir şey yok, saldırı yok burada yani. Sonuçta mevzu bu. Argo, küfür. Yani bazısı da işe suyunu çıkartıyor abi. Çatır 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 çatır. Bazen bir bakıyorum mesela kulak misafiri oluyorum, tamam mı? Özellikle işte genç kuşakta var bu. Her iki kelimesinden bir işte koyayım koyayım koyayım. Lan bir sakin ol, ne yapıyorsun?
<laughs> Koyayım çok var. Evet.
Çok fazla var yani. Harbiden.
O meşhur replik var ya şeyin, Cem Yılmaz'ın. La bir durun lan, la bir durun lan, la bir durun lan.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Herkes diyor birbirine koyuyor.
Gerçekten.
<laughs> Orada en çok güldüğüm şeydi hani o İstanbul kolejde okumuş çocuğun o şeyi, o tavrı.
Heh.
Ben de koyacağım ha <laughs> falan diyor böyle.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Yavrum diyor bu da böyle.
Ya o bak şey var. E, çok naif dil kullanılıyor bazen. Bak bilmiyorum bendeki takıntı mı ama mesela birisiyle konuşuyorum. Siz nasılsınız ben demem mesela. Sen nasılsın? Siz bana çoğul geliyor. Çok kullandığım bir şey değil.
Ya tanımadığın birinde şey olduğunu saygı, saygı kelimesi gibi saygıda şey olarak
Sen nasılsın? Sanki sen kelimesi kabalık gibi geliyor insanlara. Yok be, siz nasılsınız? Tuhaf geliyor bana. Yani sendir o.
olabilir. Nasıl rahatsan öyle kullan, öyle yap.
Bazısı alınıyor. Ben sen dediğim zaman bunu bir kibir, ego gibi algılıyor ama değil. Bana saçma geliyor. Yani siz deyince sanki böyle bir üç beş kişi varmış gibi oluyor. Bana farklı geliyor.
Senin şeyin abi, sonuçta o senin kimliğin. Sen nasıl istersen öyle konuş.
Evet. Ben seviyorum argoyu ya. Kullanmaya devam edeceğim. Her türlü çatır çatır yani. <laughs> Her türlü.
Yerine, yerinde, yerinde ve zamanında güzel.
Gerçekten. Doğru.
Doğru arkadaşlarla tabii ki doğru.
Çizgiyi aşmıyoruz abi ya.
Ee, sevdiğin insanlarla birlikte olduğun zaten bu kaçınılmaz oluyor. Herkes için öyle. Kadın ya da erkek fark etmez.
Evet.
Ee, arkadaşlar bir araya geldiğinde bu kaçınılmaz oluyor ve keyifli bir sohbet oluyor.
Doğru.
Oluyor yani.
Edepsizleşmek başka bir şey zaten. Ondan bahsetmiyoruz.
Ayrı. O ayrı bir şey.
Bizim bahsettiğimiz başka bir...
Aynen. O çünkü edepsizlik artık seninle birlikte çevrenin de rahatsız ettiğin bir durum oluyor.
Evet.
O zaten kabul edilemez bir şey.
Küçükken şey derdi ya büyüklerimiz böyle. Bak ilk küfür ettiğimi yemin ediyorum hatırladım. Bak aklıma gelen çocukken, daha doğrusu ilk küfür ettim demeyeceğim de yakalandığım ve uyarı aldığım, ikaz aldığım bir şeydi.
Hatırlamam imkansız. <laughs>
Kapının önündeyiz arkadaşlar. İşte kapının önünde sohbet muhabbet falan. Şimdi ergenlikte böyle çok küfür eder, işte çocuk kendisini böyle bir yetişkin gibi göstermeye çalışır ya, bir güç gösterisi, işte erkek e, hegemonyası mı deriz buna, bir güç gösterisi falan. Abi ağzımdan bir kelime zrank diye çıktı, annem balkondaymış. Heh. Ondan sonra yukarıya çıktım. Azarımı yedim mis gibi. Ondan sonra işte ağzına acı biber sürerim geyiği vardı o yıllarda. Harbiden tırsmıştım yani böyle. Halbuki ne kadar şimdi komik geliyor. Ee,
Ya şimdi şu da var. Şimdi çocuklarımızı bu şeyden ne kadar uzak tutmaya çalışsak da bir sokak kültürü var.
var.
Sonuçta onlar sokağa çıkıyorlar. Çevresinde gördükleri arkadaşları, farklı kimliklere, farklı düşüncelere sahip çocuklar, farklı yetiştirilme tarzları var. Doğal olarak dışarıda duyduklarını bir şekilde benimsiyorlar. Onu da uyguluyorlar. Ben de mesela sokakta duyduğum çocuklardan inanılmaz küfürler duyuyorum. İnanamazsın yani.
Hı hı.
Küçük çocuktan neler çıkıyor. Küfür çok kötü, bambaşka bir şey. Bizim bahsettiğimiz argo, ben de o bahsettiğim gibi hani güzel konuşmayla küfrün arasında kalan o tatlı, o bitirim ağzı.
Tabii ki. Hı hı.
Böyle kulağa hoş gelen tatlı kelimelerin olduğu ama asla karşısındakini böyle rencide etmeyecek o hoş sözlerin olduğu aslında o mahalle ağzından bahsediyorum. Eski mahalle ağzı. Bizim de o zamanında kullandığımız o terimler.
Hı hı.
Belki de hatta Mükremin Çıtır'ın o tarzı gibi. Biliyoruz hani, hatırlarsın.
Evet, evet. Hı hı. Aa bak güzel bir tespitti abi.
Hani kinayeli, hoş, tatlı böyle laflar kondurarak küfür kullanmadan da ne kadar güzel konuşabileceğini kanıtlayan bir durum aslında o.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Biz onu seviyoruz. O tatlı, güzel bir şey. Ama işin işte o üst, üst şeye çıktığında, bölüme çıktığında o sıkıntı oluyor. Yani küçük çocuklar ağız alınmayacak küfürler ediyorlar. Yani küfür ediyorlar. O çok sıkıntılı işte.
Evet. Bak bir konuda yine ben şöyle bir eleştiri yapacağım. Ee, bunu birkaç kişide ben denk geldim. Çocuklara küfür ettirme şeyi oluyor çocukken. Hadi et bir küfür, et bir küfür. Ben bunu gerçekten tanık oldum abi.
Evet.
Çocuğu küfür ettirince ha ha hi hi gülüyorlar falan. üç yaşında çocuk. Yani küfür ettiriyor ebeveynleri ya da halaları, teyzeleri, amcaları, dayıları falan.
Tabii.
Bu çok salakça. Gerçekten çok salakça.
O da yapılıyor maalesef. Öyle büyüyen çocuklar da doğal olarak küfrü güzel bir şey zannedip buna devam ediyor.
Evet. Dikkat etmek lazım her türlü.
Kesinlikle.
Ama işte o sokak jargonunu da o Mükremin Çıtır muhabbeti güzeldi gerçekten. Yılmaz Erdoğan güzel bir şey yapmış orada.
O çünkü o şeyi yakalamıştı zaten orada.
Argo'yu çok tatlı kullanmış.
O karakterde zaten bizim o tam işte o mahalle kültüründe, o mahalledeki o bitirim abi, bitirim karakterlerini çok güzel yansıtıyordu.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü öyle konuşmayı, şey yapmayı seviyorduk ve o, o kişiliği de benimsemiştik.
Çünkü seçilen kelimeler son derece güzel, bitirim laflar ama içinde küfrün olmadığı, öyle çok sert noktalara gitmediği güzel bir konuşma tarzıydı. O konuşmayı seviyoruz. Bahsettiğimiz konuşmalar da zaten o, o minvalde. İş zeka kokan ama alttan alttan iğneleyen laflar.
Bak şeyde Yeşilçam'da vardı işte mesela Türkan Şoray bile bunu kullanmıştır. Ya da işte senarist ya da yönetmen, yönetmen her neyse işte bir balıkçı kızı oynarken o argoyu ya da o işte mahalle jargonunu kullanıyor. Çok tatlı, çok güzel.
Eski Türk filmlerinde bunu birçok şeyde görürsün.
Evet.
Hani bitirim delikanlı karakterlerinde ki özellikle bu Külhanbeyliler'de falan da olur. Ee, çok güzel bir ağızları vardır. Çok güzel laflar vardır. Böyle gelir gider. Sadri Alışıklar'da falan da olur.
Tabii.
Görürsün yani. Ki Sadri Alışık gerçekten müthişti.
Kesinlikle.
Ee, <clears throat> çok çok iyi bir şeyi vardı onun. Tadı vardı ya. Çok güzeldi. Bahsettiğim de o zaten. Ben o tadı, o güzelliği seviyorum. Küfür değil.
Doğru.
O bahsettiğimi çok iyi anladın değil mi?
Anladım. Doğru.
İnşallah arkadaşlara da anlatabilmişimdir.
Tabii tabii yani o şimdi öyle bir kuşaktan geliyoruz ki Neşet Uygur'ların, Sadri Alışık'ların o ne kadar tatlı kullandılar o e, argoyu ya da o Külhan Bey'i ağzını.
Evet.
Düşünsene bunu edebiyatta kullanıyorsun. Edebiyatın bir parçası aslında argo da olması gerekiyor.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Çok naif süslü kelimeler değil yani sadece.
Ben ben öyle olduğuna inanıyorum. Aynen.
Evet abi.
Güzel bir sohbetti ha. Teşekkür ederim.
Kesinlikle bence var ya üstüne <laughs> bir dokunmamız gereken bir konuydu böyle. E, e, kabalaşmadan argoyu kullanmak, çizgileri aşmadan argoyu kullanmak. Çünkü hepimiz bunu yapıyoruz zaten. Okulda, işte, sokakta, her yerde kullanıyoruz bunu.
Aynen öyle.
Hayatımızın olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Bence de.
Evet abi. Abi tatlı bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Bodozlama seni konunun içine attım. Vallahi hakkını helal et böyle.
Ya çok güzel, çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Evet abi.
<laughs> İnşallah olmuştur güzel bir sohbet.
O zaman şöyle bir duyuru yapalım. Yani e, küfür sevilmez mi? Yani şimdi şey diyormuşum, yorumlar kısmından dökülsenize falan de sakın.
Argo, argo, argo sevilir de küfür, küfür çok kötü.
<laughs> Öyle bir şey değil. Asla. <coughs> Tabii ki öyle.
Ama
Duyurumuzu yapalım abi. Öyle sonlandıralım.
olur.
İşte YouTube meselesi yine. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Hatta yorumlar kısmından katkı verirseniz çok çok mutlu oluruz. Fikir ve önerilerinizi, herhangi bir konu, herhangi bir kitap, herhangi bir olay, sosyal bir olay bizimle paylaşırsanız çok çok mutlu oluruz. Sonlandıralım. Bir sonraki hafta, bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.